Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erman Gülgeç. Biliyorsunuz bu seri videomuzda konuk alıyoruz. Bugünkü konuğumuz da yine çok değerli bir isim. Bir önceki videomuzda Ankara'ydı konuk olmuştu. Ona tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu videomuzdaki konuğumuz ise Takavit YouTube kanalının sahibi Tunahan Özgür. Benim üniversiteden arkadaşım aslında Tuna. Üniversitede çok fazla vakit geçirebildik mi? Kısmen. Tunahan çok fazla kısa film çekiyordu. O zamanlarda ben o tarz işler yapmıyordum sanırım. Yine böyle daha çok karikatüre odaklanmıştım. Tunahan'a bayağı kısa filmler, filmler, Allah Allah, böyle acayip ünlü isimlerle çalışmalar ilerliyordu. Ama tabii biz ama onunla şeyde kesiştik. Ben Yakın Plan Cihan Harbi'nde oynarken Tunahanlar orada görevliydi. Tunahan ve Şeyma. Şeyma eşi bu arada. Ona da çok selamlar. Şöyle en son bana kızdıklarını hatırlıyorum. Çünkü o dizide ben her karakteri oynamıştım <laughs> neredeyse. Bir gün gidiyordum beni Osmanlı subay olarak giydiriyorlardı. Bir gün gidiyordum işte beni Alman komutan olarak giydiriyorlardı. Artık hangi tarafta olduğumu ben de karıştırmıştım o dizide ama gerçekten çok keyifli bir projeydi. Daha sonra tabii ki de Tuna'yla hiç bağımızı koparmadık ve arkadaşlığımız devam ediyor. Ona tekrar çok teşekkür ediyorum videoma konuk olduğu için. Tunahan Takavit kanalı neler yapıyor? Eğlenceli bir kere eğlence kanalı ama daha çok da gurme. Yani sokak lezzetlerini çok güzel tadıyor. Özellikle ben o videolarını çok seviyorum. Sizin de ziyaret etmenizi tavsiye ederim.
Hadi hadi.
Baya baya yedin ya.
Ben sevdim. Allah.
Adem, biz buraya bir kar planıyla geldik ve bu planımı bozuyorlar. Bunun bir bedeli olması lazım. Herkes bu bedeli ödeyecek. Tamam. Tamam. Savaş bitti.
Tunahan bakalım bugün bize ne çiziyor? Bu arada özür dilerim, üst komşumun sesleriyle beraber kayıt almaya devam ediyoruz. Yöneticime güzelce dedim ki bakın üst komşumuzundan bakın konuşamıyorum, sinirlenince böyle oluyorum. Yönetici bey bakın üst komşumuz çok fazla bağırıyor çağırıyor, özellikle çocuklarına bağırıyor çağırıyor. Yani ben bu durumdan çok hoşnut değilim desem de hani yöneticiye bunu söyledim. Yönetici bana ne dedi biliyor musunuz? Erman ben buradan taşınacağım. Ya <laughs> hocam kral tamam taşın da olay o değil ki. Hani bu işi nasıl çözeceğimizi soruyorum. Diyorum hani siz mi konuşursunuz ben mi konuşurum? Erman taşınacağım ben. Ya aga tamam taşın. Harika, ben de taşınacağım. Evet şimdi güzel kısma geldik. Bakalım Takavit YouTube kanalının sahibi Tunahan. Sahibi deyince de böyle bayağı şey. Takavit YouTube kanalından yakından tanıdığımız Tunahan'ın çizim yeteneği bakalım nasılmış. Bakalım çizgileri nasıl çiziyor. Hep birlikte izleyelim. Hazırsanız başlayalım.
Herkese merhaba, ben Takavit. Bugün Erman Gülgeç'in kanalına konuk olacağım. Öncelikle
Bir şey söyleyeceğim. Soyadım çok zor söylenmiyor mu? Gerçekten çok zor söyleniyor.
misafirperverliği için teşekkür ederim. Beni kanalında ağırladığı için. Şimdi Erman benim bir karikatürümü çizmişti. Ben de bu karikatürü çizmeye çalışacağım. Ama sıfır bilgiyle. Erman'dan kapmaya çalıştığım birkaç teknik varsa bilinçaltımda onu kullanmaya çalışacağım ama şimdiden özür dilerim. Büyük ihtimalle Cin Ali gibi bir şey çıkacak ama <laughs> şimdi denemeye başlayacağım. İsterseniz çizime geçelim. Karikatürümüz bu. Bunu çizmeye çalışacağım ama hiç kendimden umutlu değilim açıkçası. Başlıyorum. Şimdi ben önce gözleri ya da önce yüzü çizeyim.
Gözler olsaydı iyiydi ama dur bakalım.
Şöyle yüzü çizdim. Sakalları yapacağım. Ermancığım çok özür dilerim. Sanatına çok büyük saygısızlık yapıyor <laughs> olabilirim. Ama yine belki iyi bir şeyler çıkar. Şöyle sakallarımı yoğun yapmış Erman. Benim yani bu bölgede sakallarım olduğu için diğer bölgede biraz az. Burayı verebildiğimiz kadar verelim. Şurada bir cücüğüm var. Ağzımı kepçük yapmış biraz. Kepçük küçük müydü ya? Kepçük büyük müydü? Ağzımı şöyle küçücük bir şey yapmış. Bıyıklarım. Hop. Şöyle. Bunu hemen bunu şöyle şey olsun ya. Bunu bordo bereli yapayım mı ben bunu ya? Dur dur. Düzgün çizemedim gibi. Bir de hani belli olsun şapka olduğu diye şöyle yapmak istiyorum. Hem de bordo ya da mavi bereli. Evet, mavi bereli olsun. Bunun altına da Ermancığım artık bir işte geliyor özel harekat müziği verirsen. İşte resim benim işim. Boşuna demiyorum. Harika oldu. Vallahi beklentimin yukarısında oldu. Bence çok da aynı oldu yani, aynısının
Bence güzel. Tatlı yani. Sonuçta ilk defa deniyor. İlk defa deniyor sonuçta. Bence tatlı.
tıpkısı.
Bence benzedi. Evet arkadaşlar. Yani siz olsanız hangisini seçerdiniz? Artık ona da siz karar verin. Beğenmeyenler mutlaka çıkacaktır. Beni izlediğiniz için size teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Evet, yorum sizin. Bence ilk çizimine göre elinden geleni yaptı. Ve çok da kötü olmadı. Sonuçta birebir aynısını çizse zaten Tunahan ne yapıyorsun? Bırak bu kısa film işlerini veya uzun metraj filmleri, gel beraber karikatür çizelim diyeceğimiz noktaya gelir, öyle değil mi? Bence başarılıydı. Tebrik ediyorum. Birkaç kez daha çizse çok daha başarılı sonuç alabilirdi. Evet, yorum artık sizde. Ben teşekkür ediyorum tekrardan Tunahan Özgür'e, sevgili arkadaşıma konuk oldu sağ olsun. Korona şartlarında bu şekilde konuk alıyoruz. İnşallah kısa sürede bu iş biter de böyle kanlı canlı bir şeyler yapabiliriz. Daha eğlenceli olur eminim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuza kimin konuk olmasını istiyorsanız yine yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yol yol yüreğim, yol benim yüreğim, yol yol yüreğim.